<laughs> Yolculuktan döner dönmez seni muhakkak arayacağım. <laughs> Yolculuğun uzun süre... Meraklanma süreçte. şekerim. Bugün de amma kalabalık kardeş. Gazetede hizmetçi aradığınızı okudum. Buyurun, Zehra ablaya haber verin. <laughs> Zehra abla! Ne var? Ablacığım yeni bir hizmetçi geldi. Neyin nesiymiş? Bilmiyorum, bir bakıver abla. Peki yavrum, bakayım. Gel kızım, çekinme. Adın ne senin? Nazan. Peki Nazan, daha önce hiç çalıştın mı? Hayır efendim. Başlangıçta senin için biraz zor olacak ama zamanla alışırsın. ...Gel benimle, üstüne başına çeki düzen verelim. <laughs> kız, şunun haline bak! Ya pek çaylak, ya da numara yapıyor. Ne numarası be, düpedüz dünyadan haberi yok zavallının. Gözüm bir yerden ısırıyor ama çıkaramadım. Hadi yavrum, üstündekileri çıkar da şunu giy. Çok yakışacak sana. Hizmetçilik yapmayacak mıyım ben, burası kibar bir yer. Hizmetçi de olsam temiz tak giyinmen lazım. Yoksa benden mi utanıyorsun? Ayol, ablan sayılırım, hadi çekinme, soyun! Hıh! Oh, çok güzelmiş vücudun! Aklını kullanırsan kısa zamanda zengin ederim seni. Ne demek istiyorsunuz, maksadınız ne? Ayak zabıtası! Kimse kımıza basın! Eyvah basın! Zehra abla, boşuna uğraşma! Evin her tarafı sarıldı! Bırakın beni! Ben hizmetçilik yapmaya geldim! Bırakın! yalvarırım, bırakın beni! O hikayeyi çok dinledik! Çıplak hizmetçiler de yeni moda mı oldu? Hadi yürü! Hayır! Hadi yürü! Hayır. hayır. hayır, hayır, hayır. hayır. Ben o kadınlardan değilim. <laughs> siz biliyorsunuz. Siz biliyorsunuz, hizmetçilik için gelmedin mi? Ne olur doğruyu söyle. Tavuk gibi ne düşünüyorsun? be! verecekleri alt tarafı bir vesika! Hayır, <laughs> hayır vesika istemiyorum ben. Al kızım, her hafta cuma günü hastaneye gidip muayene olacaksın. Kaybetme sakın. Kızım neyin var hasta mısın? Mustafa, ver şunun vesikasını da gitsin. Başına komiserim. Al şu vesikanı. Al diyorum. Al şunu. Hadi yürü bakalım. Ayten Subaşı.